Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün bu videoda intro koymamamın sebebi ve bu kadar sakin <laughs> böyle konuşmam ve biraz üzülmüş de olmamın nedeni YouTube'u bırakıyor olmam, kanalı. Kapatacağım artık kanalımı arkadaşlar. Yani artık Oyuncu Kız altı bir kanal yok. Sonrasında buna benzer yine değişik ya da başka bir kanal açar mıyım? Artık orasını bilemiyorum. Orası geçeceğim zamanlara bağlı. Belki yeni bir kanal açarım ama sanmıyorum arkadaşlar. Bu arada yani bana bütün abone olan herkese, videolarımı beğenen, izleyen ve yorum bırakan herkese çok teşekkür ediyorum. Kanalımda aksilikler, kötü, yani kötü, sizin beğenmediğiniz şeyler olduysa çok özür dilerim. Ben kendi imkanlarıma göre videolar çektim. Yani kendi imkanıma göre YouTube'a koydum videolarımı. Yani söyleyecek bir şey yok pek fazla. Sadece elveda diyorum. Ve hoşça kalın arkadaşlar.